Size, size selam gönderdi kırk yiğidiyle Kürşat. Sizden haber bekliyor yüz milyon imdat imdat. Hala, hala tevekkülde mi kararlısınız yoksa? Sükut neyi halleder yaran oyuk oyuksa? Dağdan dağa inenler yoluma kül döküyor. Benim ayak izlerim taşralı gözüküyor. Farkına yeni vardım. Farkına yeni vardım, ben suçluymuşum meğer. Otağımda cellatlar, kaçmak bu neye değer? Suçluyum. Suçluyum, hainleri gözlerinden tanırım ben. Bir intizar dinledim bu toprağın kalbinden. O sesler ki bana, o sesler ki bana, ey oğul yazıklar olsun sana. Mezarımı kirleten şu mahluka baksana. Baktım, baktım. Düşmüş hainler gafillerin peşine. Benim bozkurt yurdumda çakalların işine.